NumeroGuru YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda, doğum numarası 1'in, diğer adıyla Driver, Basic veya Psychic numarasının numerolojideki anlamını keşfedeceğiz. Başlamadan önce, bu videoyu tercih ettiğiniz dilde bulmakta zorlanıyorsanız, aşağıdaki açıklama kısmında yer alan bağlantıya tıklayarak doğum numarası 1 videosunu kendi dilinizde izleyebilirsiniz. Bu videoda, bir numaralı kişilerin benzersiz özelliklerini tartışacak, onlara uygun kariyer yollarını önerip, şanslı sayılarınızı ve favorable renklerinizi açıklayacağız. Ayrıca, arkadaşlıklar, iş ortaklıkları veya evlilik için sizinle en uyumlu olan sayıları da ele alacak, en iyi bağlantıları kurmanıza yardımcı olacağız. O zaman, başlayalım. Numerolojide, Driver, Basic veya Psychic Number 1, herhangi bir ayın birinde, 10'unda, 19'unda veya 28'inde doğan kişilere atanır. Örneğin, birinde doğan birinin numarası 1'dir. Eğer bir kişi 10'unda doğmuşsa, 1 ve 0'ı toplarsınız, bu da 1 eder. 19'unda doğanlar için, 1 ve 9'u toplarsınız, bu 10 eder ve sonra 1 ve 0'ı toplarsınız, bu da yine 1 eder. Aynı şekilde, 28'inde doğan birisi için 2 ve 8'i toplarsınız, bu da 10 eder ve 1 artı 0 da 1 eder. Bu tarihlerde doğan herkes aynı doğum numarası 1'e sahip olmasına rağmen, doğum tarihine göre farklı kişilik özellikleri vardır. Örneğin, birinde doğanlar ile 10'unda, 19'unda veya 28'inde doğanlar farklı özelliklere sahip olacaktır. Bu farkları videonun sonunda keşfedeceğiz, bu yüzden videoyu izlemeye devam ettiğinizden emin olun. Numerolojiye göre, bir sayısı güneş ile ilişkilidir ve bu da liderlik ve enerjiyi simgeler. Tıpkı güneşin dünyayı aydınlatması gibi, doğum numarası 1 olan kişiler de benzer özelliklere sahiptir. Cömerttirler ve doğal olarak başkalarına destek verirler. Bir arkadaşları zor durumda olduğunda, driver, basic veya psychic numarası 1 olan kişiler, kalabalık içinde bile onlara yardım etmek için orada olurlar. Güvenilirlerdir ve başkalarının güvenini hızla kazanırlar. Ancak, doğum numarası 1 olan bireyler agresif de olabilirler ve konuşmalara hakim olma eğilimindedirler. Bu özellik, kariyerlerinde başarılı olmalarına yardımcı olsa da, kişisel ilişkilerde zorluklara yol açabilir. Bazen, öz saygıyı ego ile karıştırarak, farkında olmadan sert konuşabilirler, bu da başkalarının duygularını incitebilir. Bunun farkında olmaları ve daha nazik bir şekilde iletişim kurmaları önemlidir.
Bu doğum numarasına sahip kişiler özgürlüklerine değer verirler ve baskı altında hissetmeyi sevmezler. İşlerinde tatmin bulmakta zorlanabilirler çünkü en iyisi olmayı hedeflerler ve ancak zirveye ulaştıklarında doyum sağlarlar. Kontrolü ellerinde tutmayı tercih ederler ve risk almaya isteklidirler, bu da onları farklı kılar ve onlara benzersiz bir kimlik kazandırır. Aşk konusunda, doğum numarası 1 olanlar her zaman kolay bir yolculuk yapmayabilirler. Duygularını açıkça ifade ederler ve aşk için savaşmaya istekli olsalar da, işlerine olan odaklanmaları bazen partnerlerini ihmal etmelerine yol açabilir, bu da ilişkilerinde gerilim yaratabilir. Bazı insanlar onları baskıcı ya da agresif olarak görse de, aslında çok destekleyici ve saygılı olabileceklerini unutmamak önemlidir. Doğum numarası 1 olan kişiler, hayatta veya bir araç kullanırken risk almaya istekli olurlar, yolculukları sırasında karşılaştıkları engellere fazla takılmazlar. Engelleri fazla düşünmeden ilerlemeye devam ederler. Ayrıca hayır diyebilmekte zorlanırlar ve ihtiyacı olanlara yardım etmeye gönüllüdürler. Güneşin özelliklerini yansıtarak, bilgi, yardım ve yetenekleriyle sürekli olarak destek ve rehberlik sağlarlar. Doğum numarası 1 olan kişiler genellikle stabil, özgüvenli ve dengeli olarak görülürler. Enerji ya da agresyon sergileyenlerden farklı olarak, genellikle sakin ve dengeli kalmaya eğilimlidirler. Stabilitelerini, yüz ifadeleri ve beden dilinden anlayabilirsiniz, bu da bir güven duygusu verir. Duygularını genellikle açıkça göstermezler, örneğin, gülümsemeleri büyük ve genişten ziyade nazik ve hafiftir. Gerilim hissettiklerinde bile, bu nadiren yüzlerinde belli olur. Bu bireyler güçlü bir varlığa sahiptir ve bir odaya girdiklerinde insanlar genellikle hemen fark ederler. Özgüvenleri, nasıl konuştuklarında ve kendilerini nasıl taşıdıklarında kendini gösterir ve genellikle dengeli bir duygusal durumu sürdürürler, duyguları orta seviyede deneyimlerler. Doğum numarası 1 olan kişiler, güçlü liderlik özellikleri ile tanınırlar. Etkileri o kadar belirgindir ki, birisi bir şirkete lider olarak yeni katıldığında, diğerleri genellikle, bu kişinin nasıl bu kadar hızlı bir şekilde bu pozisyona geldiğini merak eder. Bu doğal liderlik yeteneği, hayatın erken dönemlerinde kendini gösterir, okul spor takımının kaptanı veya sınıf başkanı olmak gibi. Başkalarını projeleri ve görevleri tamamlamaya teşvik ederler, sadece kendi işlerini bitirerek değil, etraflarındaki kişileri motive ederek.
Numerolojide güneş enerji ile temsil edilir. Tıpkı güneşin her gün aynı saatte doğup battığı gibi, doğum numarası 1 olan kişiler de hedeflerine ulaşmak için sürekli olarak çalışırlar. Adanmışlardır, fiziksel ve zihinsel çaba harcamaktan çekinmezler ve çok hırslıdırlar. Bu bireyler yeni fırsatları ve zorlukları kucaklar, güçlü irade, mükemmel liderlik ve harika organizasyon becerilerini sergilerler. Sorumluluk duygularını, yaptıkları her işte görebilirsiniz. Doğum numarası 1 olan kişiler, güçlü liderlik becerilerine sahiptir ve genellikle bir organizasyonu yönetmek ya da başkan ya da sekreter gibi görevlerde başarılı olurlar. Askeriyede, albay ya da daha yüksek rütbelere yükselebilirler. Bu numaraya sahip birçok kişi, kendi patronu olmayı sevdikleri için mükemmel girişimciler olabilir. Bu, bağımsız doğalarına uygun bir durumdur. Hükümet, askeri ya da polis gibi rollerde, eğitim ve liderlik nitelikleri sayesinde başarılı olurlar. Ayrıca, diplomasi yetenekleri ve çatışmaları etkili bir şekilde çözme becerileri vardır. Bu tür roller tatmin edici olabilir, ancak mümkün olan en kısa sürede kendi işinizi kurmanızı öneririm. Kendi patronunuz olmak, başkalarının işinizi kontrol etmesinden kaynaklanan hayal kırıklıklarından kaçınmanıza yardımcı olur. İş fikriniz ne kadar büyük ya da küçük olursa olsun, o adımı atın. Beceri ve bilginizi geliştirin, yüksek hedefler koyun. Hırsınız ve hızlı karar verme yeteneğinizle, kendi patronunuz olmak, herhangi bir alanda size başarı getirecektir. Doğum numarası 1 olan kişilerin dezavantajlarından bahsederken, bazen egoist ve kibirli olabileceklerini belirtmek önemlidir. İnatçı olabilirler ve işlerini yapmaya çalışırken bazen patronca bir tavır sergileyebilirler. Bu davranış, onlarla çalışanlar üzerinde baskı oluşturabilir ve kendilerini bir kral gibi davranıyorlarmış gibi hissettirebilir. Bu eğilimi yönetmeleri çok önemlidir. Çoğu zaman işleri verimli bir şekilde tamamlasa da, takım üyelerinin de birer insan olduğunu unutabilirler. Yüksek enerjileri olsa da, başkaları aynı motivasyona sahip olmayabilir. Bu kopukluk, fazla dominant ve patronca bir tavır sergilemelerine neden olabilir, bu da kaçınılması gereken bir durumdur. Ayrıca, üstlerine karşı kibirli görünebilir ve takımlarından saygı talep edebilir, bu da gergin bir atmosfer yaratabilir. Çoğu zaman hızlı kararlar alırlar ve bu kararları tam olarak düşünmeden verirler. Risk alma isteklilikleri, impulsif eylemlere yol açabilir ve bu eylemleri daha sonra pişmanlıkla karşılayabilirler.
Eğer doğum numaranız 1 ise, 1, 10, 19 ve 28 tarihleri sizin için çok şanslıdır. Bağlantı kurmanız gereken en iyi sayılar 1, 2, 3, 5 ve 9'dur. Bu sayılara denk gelen kişilerin doğum numaraları ile kuracağınız ortaklıklar faydalı olabilir. Renkler konusunda ise güneşin tonları, sarı, turuncu, altın ve kahverengi, şanslı kabul edilir. Bu renkleri daha sık kullanmak, hayatınızda olumlu değişimler getirebilir, özellikle sarı renk çok şanslıdır. Ancak, 8 sayısı doğum numarası 1 için uygun değildir. 8'e denk gelen tarihlerde, örneğin 2015 ve 2024 yıllarında, dikkatli olmanızda fayda var. Bu yıllarda sıra dışı olaylarla karşılaşmış olabilirsiniz. Doğum numarası 1 olan kişiler bazı sağlık sorunlarıyla karşılaşabilirler. Baş ağrıları ve migren gibi rahatsızlıklar, oldukça rahatsız edici olabilir. Ayrıca kalp krizi riski daha yüksek olabilir, bu nedenle kalp sağlıklarına dikkat etmeleri önemlidir. Doğum numarası 1 olan birçok kişi, uzağı görmekte zorlanan miyopi problemi yaşayabilir. Ayrıca sıcak havalarda sıcak çarpması riski de bulunmaktadır. Kulak, burun ve boğazla ilgili sorunlar da meydana gelebilir. Doğum numarası 1 olan kişilerin sağlıklarına dikkat etmeleri ve gerektiğinde tıbbi yardım almaları önemlidir. Tam potansiyelinize ulaşmak için en önemli ipucu, dakik olma alışkanlığını geliştirmektir. Tıpkı güneşin her gün aynı saatte doğup batması gibi, yaptığınız her işte zamanında olmaya hedeflemelisiniz. Bu disiplin, hayatınızda bir numara olmanıza yardımcı olabilir. Unutmayın, aileniz ve arkadaşlarınız her zaman hedeflerinizi anlamayabilir, bu yüzden onlarla sakin ve sabırlı bir şekilde iletişim kurmak önemlidir. Bazen hızlı veya keskin olmayan insanları sevmediğinizi hissedebilirsiniz, ancak bu tutumu değiştirmeye çalışın. Doğum numarası 1 olanlar için liderlik doğal bir yetenektir. Liderlik fırsatları gelecektir. Bu yüzden bunlar için hazır olmak çok önemlidir, bazen yeterince nitelikli hissetseniz bile. Patronluk, agresiflik veya kibirli olmak gibi özelliklerden kaçının, çünkü bu özellikler insanları kendinizden uzaklaştırabilir. Bunun yerine, saygılı ve olumlu olmaya odaklanın. Bu saygılı hava, özellikle liderlik pozisyonundayken, saygıyı hızla kazanmanıza yardımcı olacaktır. Yolculuğunuzu kucaklayın ve başarı size gelecektir.
Bill Gates, 28 Ekim 1955 doğumlu. Elon, Business, Entrepreneurship, Founder of Microsoft. Başarı, Bill Gates, dünyanın en büyük teknoloji şirketlerinden biri haline gelen Microsoft'u kurdu. Vizyoner liderliği, yenilikçi düşünce yapısı ve rekabetçi ruhu, doğum numarası 1 özellikleriyle örtüşerek teknoloji imparatorluğunu kurmasına yardımcı oldu. Güçlü bir bireysellik anlayışı ve liderlik yeteneği, onu küresel bir iş dünyası simgesi haline getirdi. Indira Gandhi, 19 Kasım 1917'de doğdu. Elon, Politika, Hindistan'ın ilk kadın başbakanı. Başarı, Indira Gandhi, Hindistan'ın ilk ve şu ana kadar tek kadın başbakanıdır. Kararlı liderliği ve otoriter tarzıyla tanınan Gandhi, doğum numarası 1'in liderlik özelliklerini sergilemiştir. Bankaların millileştirilmesi ve yeşil devrim gibi cesur kararlar alabilme yeteneği, güçlü ve bağımsız kişiliğini göstermektedir. Hindistan siyaseti üzerinde kalıcı bir etki bırakmıştır. Mukesh Ambani, 19 Nisan 1957 doğumlu. Elon, Business, Reliance Industries Yönetim Kurulu Başkanı. Başarı, dünyanın en zengin insanlarından biri olan Mukesh Ambani, petrokimya, rafinaj, telekomünikasyon ve perakende sektörlerinde faaliyet gösteren bir konglomerat olan Reliance Industries'in yönetim kurulu başkanıdır. Girişimcilik ruhu, hırsı ve liderliği, Reliance'ı küresel bir güç haline getiren unsurlardır. Ambani'nin büyük ölçekli projeleri hayal etme ve uygulama yeteneği, doğum numarası 1'in liderlik özelliklerinin bir simgesidir. Elon Musk, 28 Haziran 1971 doğumlu. Elon, girişimcilik, teknoloji, SpaceX, Tesla, X, eski Twitter, CEO'su. Başarı, Elon Musk, elektrikli araçlar, uzay keşifleri ve yenilenebilir enerji gibi birden fazla endüstriyi devrim niteliğinde değiştiren vizyoner bir liderdir. SpaceX ve Tesla gibi şirketlerin kurucusu ve CEO'su olarak Musk, doğum numarası 1'in liderlik, yenilikçilik ve hırs gibi özelliklerini bünyesinde barındırmaktadır. Geleceği görebilen yaklaşımı ve sınırları zorlama yeteneği, onu günümüzün en etkili teknoloji ve iş dünyası figürlerinden biri yapmıştır. Sir Ratan Tata, 28 Aralık 1937 doğumlu. Elon, Business ve Philanthropy, Tata Group'un eski başkanı. Başarı, Sir Ratan Tata, tanınmış bir iş dünyası lideri ve hayırseverdir, Tata Group'u küresel bir üne taşıdı. Vizyoner liderliği altında, Tata Group, Jaguar Land Rover ve Corus Steel gibi önemli satın almalarla uluslararası pazarlara açıldı. Tata'nın disiplinli liderliği, hırsı ve güçlü etik değerleri, Güneş tarafından yönetilen doğum numarası 1'in klasik özellikleridir.
Tata'nın Tata Trusts aracılığıyla sosyal sorumluluğa ve hayır işlerine olan bağlılığı, liderlik ve insani mirasını daha da vurgulamaktadır. Bu ünlü figürler, doğum numarası 1 bireylerinin liderlik niteliklerini kullanarak olağanüstü başarılar elde ettiklerinin mükemmel örnekleridir. Birinde doğan kişiler, güçlü bir enerjiye sahiptir ve mantık, heyecan, bağımsızlık ve analitik beceriler gibi özelliklere sahip olurlar. Genellikle duygularını gizlemeyi tercih ederler çünkü zayıf görünmekten endişe ederler. Doğal liderler olarak, yeteneklerini gösterme fırsatı verildiğinde başarılı olurlar. Bu bireyler, başkalarına liderlik yapmaktan keyif alır ve yeteneklerini ve özgüvenlerini sergileyebilecekleri rollere çok uygundur. Genel olarak, güçlü özellikleri çeşitli durumlarda başarılı olmalarını sağlar. Onunda doğan kişiler, pozitif, kararlı ve yaratıcı olmalarıyla tanınır. Kendilerini ve fikirlerini tanıtma konusunda yeteneklidirler, bu da başkalarıyla kolayca bağlantı kurmalarını sağlar. Birden fazla görevi aynı anda yerine getirebilirler ve sıklıkla ara vermeleri ve rahatlamaları için teşvik edilmeleri gerekir. Bağımsız, hırslı ve kendine güvenen bireylerdir, bu da hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olur. Ancak, genellikle gerçek duygularını kendilerine saklarlar, duygularını özel tutmayı tercih ederler. 19'unda doğan insanlar, sorumlu, idealist ve hırslıdır. Büyük hayalleri vardır ve bunları başarmak için çok çalışırlar. Ancak, duyguları bazen engel olabilmekte ve bu da onların mantıktan ziyade duygulara dayalı kararlar almalarına yol açabilir. Bu bireyler çok yönlüdür ve bağımsız çalışmayı tercih ederler, başkalarının müdahalesine minimum düzeyde tolerans gösterirler. Ayrıca çok enerjik olup, görevlerini tamamlamak için uzun saatler çalışırlar. Genel olarak, kararlılıkları ve güçlü çalışma ahlakları hayatlarında başarılı olmalarını sağlar. 28'inde doğan kişiler sıcak kalplidir ve özgürlüklerini severler. Kendi seçimlerini yapmayı tercih ederler ve ne yapacakları konusunda kendilerine müdahale edilmesinden hoşlanmazlar. Bu bireyler, kendi yollarını takip etme bağımsızlıklarına sahip olduklarında en huzurlu hissederler. Hayatları üzerinde kontrol sahibi olmayı severler ve sıkça yaratıcı fikirlerini ve projelerini kısıtlama olmadan ifade edebilecekleri durumlar ararlar. Şefkatli doğaları onları iyi birer arkadaş ve partner yapar, ancak özgürlük arayışları kişisel alanlarına ve özerkliklerine değer verdikleri anlamına gelir.
Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Doğum numarası 1 hakkında paylaşılan özelliklerin, 1. 10. 19. veya 28. günde doğmuşsanız sizinle örtüştüğünü umarız. Eğer herhangi bir sorunuz veya düşünceniz varsa, lütfen aşağıya bir yorum bırakmaktan çekinmeyin, yardımcı olmak için buradayız. Ve unutmayın, daha fazla bilgilendirici videolar için NumeroGuru YouTube kanalını beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda doğum numarası 2'yi keşfedeceğiz. O zamana kadar harika bir gün geçirmenizi dilerim.